Hakan Bey, yani siz bu çocukları nasıl yetiştirdiniz böyle? Bugün okulda yaptıklarını görünce çok şaşırdım. Ama sonra nedenini Volkan anlatınca gözlerim doldu vallahi.
Hmm.
Çocuklarım bir tanedir. Bu olayda beni bir tek kişi yanılttı.
Ben yine de erken hüküm veriyorsunuz diye düşünüyorum. Hı.
Çocuklar, Yağmur gel kızım. Sen de gel Emreciğim, gel. Biliyorum Nana gitti diye üzülüyorsunuz. Ama üzülmeyin. Demek ki bizi o kadar da fazla sevmiyormuş.
Hayır, bu doğru değil.
Hı hı.
Biliyor musunuz, aslında ben de en az sizin kadar üzüldüm. Ama zor anımızda yanımızda olmadığı için değil. Onun hakkında yanıldığım için.
Hayır babacığım, Nana çok iyi biri.
Hı hı.
Siz ne kadar özel çocuklar olduğunuzun farkında mısınız? Size baba sözü. Yarın senin istediğin ayakkabıyı, senin de elbiseni alacağım. Tamam mı? Hadi bakalım yatın artık. Hoppa! Hoppa! Oğlum. İyi uykular.
Nana'yı bir daha göremeyecek miyiz yani?
Buna inanamıyorum.
Ne o? Gece gece bu ne işler böyle ha?
Yok baba ya, sinirden yiyorum.
Nana değil mi ha?
Onu bu kadar yanlış tanıdığım için kendime kızıyorum. İflas bayrağını çektiğim gün hop diye kayboluverdi bak.
Kadın milleti işte. Boş ver. Paran varsa senden iyisi yoktur. Paran bitince hemen giderler.
Ama Nana çok farklıydı.
Demek ki değilmiş. <laughs> Dert etme. Bana bak.
Hı.
Böyle yemeye devam edersen şişko olacaksın ha. Hey be! Öyle bir omlet yaptım ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Hadi oturun bakayım. Ver bakayım.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın oğlum.
Günaydın dede.
Günaydın kızım. Ee, bu da bana.
Nana şimdi ne yapıyordur acaba?
Umarım Kulina gelip bize haber verir.
Of, şimdiden Nana'yı özledim.
Ben de.
Çocuklar, artık bu evde Nana'nın adının bile geçmesini istemiyorum. Anladınız mı? Hadi bakalım şimdi kahvaltınızı yapın.
Günaydın.
Günaydın.
Oh, mis gibi de omlet kokuyor. Çocuklar, siz niye servisle gitmediniz?
Bizi babam götürecek.
Hmm.
Al, sen de tadına bak.
Ay bu kokuya dayanamayacağım. Ah, rejimi bugün bozuyorum, ne yapalım?
Göbeğin çıkmış Simge Ciciş. Bence hiç rejimini bozma sen.
Evet evet.
Ay gerçekten mi?
Onu affedemiyorsun değil mi? Biliyorum. Kendini aldatılmış, kandırılmış hissediyorsun.
Neyse baba, o defter kapandı artık. Okula geç kalacak çocuklar.
Ona duyduğun öfke ne kadar büyükse sevgin de o kadar büyük demektir. Ne kadar seversen o kadar nefret eder, o kadar kızarsın. Ben bunu yaşadım evladım, biliyorum. Ha, sakın Nana'ya duyduğun kızgınlık sana yanlış bir şey yaptırmasın.
Bu tür atraksiyonları, şıklıkları hiç bilmiyor. Köylü işte.
Çok güzel ya. Ozan.
Ah.
Benim mi?
Nana, ama en önemli şeyi unutmuşsun.
Öyle mi ne?
Peçeteler nerede?
Nana, ben sana yardım edeyim.
Hayatım, sen nasıl olacağını bilemezsin. Geç otur lütfen.
Ya ben...
Ya ben çok acıktım. Ne zaman gelecek bu adam?
Biraz geç gelecek canım. Ya Simge, çocuklar önden yeseler mi?
Aa, Hakan şaşırdın galiba. Şinasi Bey özellikle çocukları tanımak istediğini söylemedi mi?
Doğru söylüyorsun.
Ee, şey, her şey tamam. Ben izninizi istesem?
Ben mi yemek servisini yapacağım Nana?
Bu müşteri bizim için çok önemli Nana. Rica etsem gecenin sonuna kadar bizimle kalır mısın?
Hı hı, tabii.
Hala toplantıda herhalde. Ulaşılamıyor.
Şoker gelmekten vazgeçti herhalde.
Umarım Yağmurcuğum, umarım. Ee, gelmeyecek herhalde. Ee, sofrayı toplayayım mı?
Toplama canım, toplama. Git bana bir kahve yapıversen.
Nana haklı Simge. Bu saatten sonra gelmez herhalde. Sana zahmet bana da bir kahve yapar mısın? Sonra da çocukları yatır artık istersen.
Tabii tabii hemen, hemen.
Ha, aa, çok uykum var.
Benim de.
Kulina, Kulina, Kulina.
Nana, ne oldu, geldi mi?
Gelmedi. Hakan da aradı ama ulaşamadı.
Oyuncaklar dünyasında da her yer aradım ama yok. Hangi deliğe girdiyse.
Belki de gelmeyecek. Korktu mu acaba?
Olabilir. Ama sen her ihtimale karşı ortalarda görünme. Bir şey olursa da hemen beni çağır. Hadi kimse beni görmeden ben kaçtım.
Hı hı.
Ay. Aylardır kendime bakamadım ayol. Şöyle güzel bir bakım yapayım. İyi bir uyku çekeyim de yüzüm eski haline gelsin.
Bunun için iki yüz yıl uyuman gerekecek.
Sağ ol Çenebaz. Ay çok iyi moral verdin. Seni özlemişim gerçekten.
Kulina!
Ah, ah, ne oldu sana böyle?
Oy
Pompirik ya. Sana kırmızı hiç yakışmıyor. Bundan sonra böyle yeşil yeşil dolaşacaksın dedi.
Ah,
Sihir yaptı. Eski halime dönemiyorum.
Kulina, şu halime baksana Kulina.
ah, ah, ah,
<laughs> Senin torunun olacak çocuk bana ne yaptı baksana.
ah,
Düzelemiyorum.
Pompirik ya, pompirik ya,
Ay.
ah, ah.
Ay baksana halimize.
pompirik ya, pompirik ya, pompirik
Pompirik ya. Ah Gorfo. Ah,
Ay.
ya,
ah.
Lütfen yardım et.
pompirik ya, pompirik ya, pompi,
Pompirik ya.
Yardım et.
pompirik ya, pompirik.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi babacığım iyi geceler. Biz yatıyoruz.
İyi geceler.
Üzülme babacığım. Yarın ofiste buluşur konuşursunuz.
Haklısınız çocuklar. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Nana bizi yatırır mısın?
Tabii tatlım, hadi iyi geceler.
İyi geceler cicişler.
İyi geceler.
İyi geceler. Simge ciciş.
Gördün mü Nana? Kurtuldun.
Evet.
Yaşasın.
Çak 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 çak.
Bakalım bez bebek olduğunda ortada dilek bile kalacak mı?
Aa, geldi. Geldi işte. Hadi herkes yerlerine. Hadi hadi. Çocuklar, Nana. Hadi çabuk, hadi hızlı olun. Hadi hadi. Hadi.
Açıyorum, hazır mısınız?
E, dur bir dakika dur. E, heh, tamam aç aç. Adamı bekletme hadi.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz Şinasi Bey.
Hoş bulduk.
Oğlum Emre, kızım Yağmur.
Ha, merhabalar delikanlı. <laughs> Merhabalar güzel kız.
Nana ile gündüz tanışmıştınız zaten.
Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun, soframız hazır. Bu saate kadar toplantıdaydınız, acıkmışsınızdır.
Ne yapabilirim?
Hemen geçelim mi?
Evet evet lütfen buyurun.
Ah, ben yemeğimi yemiştim. <laughs> Hay Allah. Size haber vermeyi unuttum. <laughs>
Aman efendim, ne önemi var ki? Biz zaten sizi beklerken biraz atıştırmıştık.
Tabii, hatta biz yatmak üzereydik değil mi Emre?
Evet. Aa, ben ayakta uyuyorum.
Hı hı. Nana, hadi bizi yatırsana.
Hadi gelin, tamam.
Hadi yatalım.
Geliş sebebim aileyi yakından tanımaktı. Ama geç kalmakla çok büyük kabalık ettim. Ben en iyisi gideyim. <laughs>
Ay, hiç öyle şey olur mu lütfen?
Ha, buyurun, en azından bir kahvemizi için lütfen.
Evet lütfen buyurun oturun.
Madem çok ısrar ediyorsunuz, <laughs> peki.
Nana hemen bir kahve yapsan bir taraftan.
Buyurun.
E, çocuklar siz de beş dakika geç yatın lütfen. Yarın nasıl olsa hafta sonu. Hadi bakayım.
Gelin bakayım böyle küçük yaramazlar. <laughs> Sen de gel. <laughs> Ben böyle biraz hoyrat seviyorum. <laughs> Maşallah. <laughs>
Kulina. Kulina. Of, Kulina, Şoker burada. Kurtar beni yalvarırım. Kulina. Kulina. Neredesin?
Nana, kahve hazır değil mi şekerim?
Ay, hazır hazır. Kulina.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Daha sonra tekrar deneyiniz. Daha sonra tekrar deneyiniz.
İşte böyle. <laughs>
Buyurun.
Ha, gel. Bu güzel bir bayanın elinden kahve içmek ne kadar hoş.
Bırak Şoker.
Adınız neydi sizin?
Bırakın lütfen.
Tıpkı bir bez bebek gibi masum ve güzelsiniz. <laughs>
Bırakın.
Saat de on iki.
Yağmur, Emre.
Çabuk benim yaptığımı yap. Seni seviyorum.
Ay çok seviyorum Simge.
Oğlum ne yapıyorsun? Bıraksana. Yapma amcanın yanında oğlum.
Çağırıyor.
Tamam oğlum, tamam yeter.
Yeter.
Oğlum burnumu bırak.
Aa,
Emre bak kızacağım ama.
Ay. Boynum koptu. Ay boynum. Oh.
Biz sevgi dolu bir aileyiz de.
Öyleyiz.
Belli belli.
Hadi kardeşim biz yatalım da babamlar rahat rahat iş konuşsun. Aa, bez bebeğin sizde ne işi var?
Ben çok severim bez bebekleri.
Ya.
İyi geceler.
Bez bebek görünce dayanamıyorum.
Aa, hoş geldin yavrum.
Emre geldi mi?
Hayır, daha gelmedi yavrum.
Okuldan kaçtı biliyor musun?
Evet biliyorum. Demin müdür buradaydı.
Babam bu kez çok feci kızacak.
Hem de nasıl. Allah vere de başına bir şey gelmeden eve gelse.
Nana nerede?
Yukarıda Kulina ile oynuyorlar.
Oynuyorlar mı?
Ama ne bileyim, yaşlı bir kadınım. Aklım ermiyor hiçbir şeye. Git kendi gözlerine gör. Hadi git bak bakalım.
Hadi ama Maviş, bak yemezsen Nana ablaya vereceğim. Yemiyor. Al Nana, al sen ye bakayım.
Hmm. Hmm.
Hadi güzel bebek, ben seni ayağımda sallayayım. Ay.
Ana ne olmuş böyle?
Ee.
Şoker'in marifeti.
Olamaz, hep böyle mi kalacak?
Umarım kalmaz. Hadi Kulina, hadi oyuncaklar dünyasına gidelim. Hadi canım benim.
Hayır ya, ben burayı çok seviyorum. Ben burada kalacağım. Senin adın ne?
Yağmur.
Benim de Kulina. Beraber oynayalım mı senle?
Hadi bakalım. Siz burada güzel güzel oyun oynayın, ben aşağı iniyorum.
Aa, bu bebeğin adı ne?
Ayşegül.
Ayşegül benim olsun mu?
Hayır, o benim bebeğim.
Ama oyuncaklarını paylaşmalısın. Çok ayıp yoksa.
Hayır ya, Ayşegül benim bebeğim.
Bak benim dedim ama.
Benim.
Benim, benim.
Benim.
Görüyor musun şu şokerin başımıza açtığı işleri?
Hiç sorma. Kim geldi acaba?
Emre'dir, Hakan bu saatte gelmez.
Ben bakayım.
Babam geldi mi?
Baban mı gelecekti? O İspanya'da değil mi?
Şey işte Emre. Ya Emre nerede? Duydunuz mu, okuldan kaçmış. Bunu bana nasıl yapar? Çok kötü ceza alacağım.
Ceza mı alacaksın? Herhalde ceza vereceğim demek istedin.
Ya evet işte. Bak ben senden daha uzunum.
Evet, ne var bunda?
Bu çok güzel bir şey. Çok hoşuma gitti bu.
Tövbe estağfurullah. Bugün de herkesin tuhaflığı üstünde.
Ya Nana, bu yukarıdaki ses de ne?
Ay.
Benim.
Hiç. Yağmur arkadaşıyla oynuyor.
Benim.
Özge gıcığıyla mı yoksa?
Aa, yok, sen tanımazsın.
Nasıl tanımam? Ben Yağmur'un bütün arkadaşlarını bilirim. Yoksa Gamze mi burada?
Aa, bir, bir dakika Hakan.
Yaşasın, yaşasın.
Aa.
Sen yukarı çık, ben kapıyı açarım.
Yaşasın.
Tamam.
Gamze!
Dur bekle beni Hakan.
Ah.
Of.
Ya bana ver, ver dedim. Oynayacağım işte.
Tamam al oyna ama götüremezsin. Çünkü o benim en sevdiğim bebeğim.
Ama ben de bu bebeği çok seviyorum. Götüreceğim işte, götüreceğim.
Aa Kulina.
Merhaba, merhaba.
Babacığım Kulina ile oyun oynuyorduk da.
Hoppala Kulina, sana ne olmuş böyle ya? Şu elbisene baksana. Çok komik olmuşsun. <laughs>
Şimdi delireceğim. Emre geldi mi? Şey babam yani.
Ay şimdi çıldıracağım vallahi. Ay bunların hepsi bir hoş olmuş. Evladım neden okuldan kaçıyorsun? Bak baban canını okuyacak bu sefer, bilmiş ol.
Hiçbir şey yapamaz.
Allah Allah.
Makbuş Sultan söylesene, Hakan nerede?
Oğlum iyi misin? Ateşin falan var mı? Gel.
Dalga geçmiyorum. Babam burada mı? Söylesene.
Yukarıda Kulina'ya bir şeyler olmuş. Şoker onu çocukluğuna döndürmüş. Her şey birbirine girdi yani.
Şoker mi?
Hı?
Kulina mı? Ne diyorsun Makbuş Sultan? Hiçbir şey anlamadım.
Asıl ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi şak diye düşüp bayılacağım.
Of of. Bu bir kabus.
<laughs> Kulina demek bu hale geldi. Çok komik vallahi.
Oo,
<laughs>
Nana bir şeyler yapsana.
Ne yapayım? Ee, Hakan, Emre gelmiştir artık. Aşağı inelim de sen onunla konuş istersen.
Evet evet.
Ne derdi varmış bir öğrenelim hadi.
Ne? Emre mi? Eyvah! Eyvah! Hemen yok olmam gerek. Sakın burada olduğumu söylemeyin.
Babam Emre'den korkuyor mu?
Ne bileyim, hiçbir şey anlamadım. Bana bak Yağmur, ben hemen Kulina'yı götürüp geliyorum. İşler iyice karışmaya başladı.
Sen oyuncaklar dünyasına istediğin zaman gidebiliyor musun?
Kulina ile temas halinde olunca evet. Hadi bakalım gel. Emre neredesin sen?
Asıl o bacaksız nerede?
Hangi bacaksız?
Babam şey Hakan işte yani Emre.
Ne diyorsun Emre?
Oo, cici bebek.
Bu da kim?
Cici bebek.
Emre, Kulina'yı tanımıyor musun? İyi misin?
Tamam tamam uzatmayın. Nerede o?
Babam mı? Bilmem, şimdi buradaydı. Odasındadır herhalde. Nana neler oluyor?
Anlayacağız ama önce Kulina'yı götürmem gerek.
Aa, ben gitmek istemiyorum.
Aa,
Gitmeyeceğim işte.
Kulina.
Gitmeyeceğim.
ver bebeğimi.
Aa, Kulina hayır.
Evladım yavaş olsana.
Makbuş, sakın Emre'ye yerimi söyleyip gıcıklık yapma. Saklambaç oynuyoruz ona göre.
Ay.
Makbuş Sultan babamı gördün mü?
Aman beni karıştırmayın bu işlere. Beynim bulandı vallahi, yeter artık ama. Aa, iyice azıttınız siz.
Söylesene nerede babam? Mutfakta değil mi? Biliyordum zaten.
Ay.
Ya Emre çıksana ortaya oğlum, neden kaçıyorsun? Tamam bir şey yapmayacağım söz.
Ah.
Emre sinirleniyorum ama. Emre dedim.
Ay.
Hacı Nana nerede kaldı?
Hey Yağmur, Emre'yi gördün mü?
Siz neden birbirinizden kaçıyorsunuz?
Ya ben şey işte okuldan kaçtığı için. Ya aslında ben okuldan kaçmış oluyorum. Şey yani...
Okuldan kaçmak mı? Babacığım neler diyorsun?
Nana ile Kulina nerede?
Şey babacığım onlar...
Hayır, olamaz.
Ay. Hayır ya.
Yo hayır.
Babacığım bu gördüğün şey.
Olamaz. Her şey bitti artık.
Ya of.
Kesinlikle bir bez bebeğe dönüşeceğim. Hakan bunu öğrendi. Olamaz. Her şey buraya kadarmış.
Ya Nana aslında ben... Yani korkmayın.
Nana bu çok kötü oldu.
Her şey bitti. Bez bebek olacağım. Elveda Yağmur.
Ah.
Elveda.
Emre.
Baba!
Aa!
Ya neden bizi aşağıya indirdiler? Neler olduğunu ben de çok merak ediyorum.
Aman ben hiç merak etmiyorum. Şu yaşlı kafam kaldırmıyor artık bu oyunları. Uzunca bir tatile gitmek istiyorum.
Nana geldiğinden beri hayatımız ne kadar heyecanlı, değil mi Makbuş?
Ya sorma.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Bana söyler misin?
Ne bileyim babacığım, ben de çok şaşırdım.
Hayır bu bir kabus, o belli. Ama bitmek bilmiyor bir türlü. Nana bir şeyler yap da uyanalım bu düşten ya. Peki ya bu bir düş değilse? Ya böyle kalırsak? Of.
Nasılmış babacığım okul hayatı? Hiç de kolay değilmiş tabii, değil mi? Bak daha ilk günden okuldan kaçtın.
Hiç komik değil Emre. Hem Simge'ye neler söyledim bakayım sen?
Şey ben...
Hiç utanmıyor musun? Kızcağızı seni sevmiyorum, ben Nana'yı seviyorum demişsin. İki göz iki çeşme ağlıyordu. Ya bir de utanmadan gülüyorsun ya.
Ama babacığım çocuk olmak hani çok güzeldi, tadını çıkar işte.
Sus bakayım. Dilinde pabuç gibi maşallah. Hay Allah'ım ya. Of bu durumdan nasıl kurtulacağım? Of of.
Ay canım benim, üzülme.
Ya ne yapıyorsun Nana?
Bulacağız bir yolunu.
Kendine gel, ne yapıyorsun ya? Ben...
Özür dilerim. Kafam karıştı. Seni Emre sandım Hakan, kusura bakma.
Of of.
Hadi bakalım, ben de her şeyi öğrenmek istiyorum.
Zaten her şey çok karışık. Senin de aklın karışmasın şimdi kızım. Gel çocuğum. Gel. Gel.
Bir an seni öyle Hakan'ın bedeninde görünce her şey bitti sandım.
Bu nasıl oldu Nana? Her şey çok karışık aslında. Bir o kadar da komik, öyle değil mi?
Ya ne demezsin.
<laughs>